Merhabalar, Fatma Hanım'la Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Daha önce de mürdüm eriği reçelini yaptım. Bu defa da biraz farklı yapacağım. Burada 2 kilo kadar eriğim var. Mürdüm eriği. Bunları güzelce yıkadım. Çürüklerini ayıkladım. Üzerindeki pürleri, yaprakları ayıkladım. 2 kiloya bazen 2 kilo kullanıyorum. Bazen de 2 kiloya 1.750 gibi, 1.800 gram gibi şeker kullanıyorum. Aromasını seviyorsanız bir 2-3 tane karanfil atıyorum. Küçük bir de tarçın çubuk atıp sonra onları alıyorum. Şimdi öncelikle eriklerimi güzelce yıkadım, temizledim. Bunları doğrayacağım ve şekerine yatıracağız. Yıkadığımız eriklerimizi, çekirdeklerini de ben atıyorum şeye, daha rahat olsun diye. Bu defa böyle yapacağım. Böyle böyle. Geçenkinde küçük küçük doğramıştım. Yani o da bayağı beğeni yaptı. Çekirdeklerinden de atacağım içine. Evet, bunu yaparken de yine birkaç tane çekirdeğini bunun içine attım. Çünkü o çekirdeklerin de hem aroması hem rengi geçsin diye. Ne yapıyoruz? Çürüğünü, çarığını almıyoruz, ayıklıyoruz. Sert erikleri alıyoruz. Şimdi verdiğim erik 2 kilo. Hani dedim ya işte 1.800'e yakın şeker dökeceğim diye. Bu da yaklaşık 7-7,5 su bardağına denk geliyor. Yani 1.750, 1.800 gram, 7,5-8 bardağı su bardağına geliyor denk olarak ölçtüm daha önce yaptığım tariflerde. Size ona göre söylemek istiyorum. Şu an şöyle 7 su bardağı döktüm. Şöyle yarım, yani bir fincan Türk kahvesi fincanı kadar şöyle su katacağım. Şöyle onu da döktükten sonra dolaba kaldıracağım şimdi. Dolapta bu bir gece beklesin. Şekerini salsın. Kapağını kapatalım. Vaktiniz yok derseniz hemen kaynatabilirsiniz. Ama beklemesi daha güzel olur. Ya da işte 2 saat 3 saat de yeterli. Ben şimdi dolaba kaldıracağım ve orada ertesi gün bir gün böyle beklettikten sonra kaynatacağım. Daha güzel oluyor sonuç. Ama vakit yoksa hemen kaynatabilirsiniz. Şimdi kapağını kapatıyorum ve dolaba gidiyor. Artık eriğimizi çıkardık, mürdüm eriğimizi. Şöyle bir göstereyim. Bakın, sulanmış ve şekeri de bayağı bir erimiş. Şimdi artık kaynayana kadar ocakta bekleteceğiz. Kapağını kapatıyoruz. Daha hızlı kaynaması için kaynadıktan sonra devam edeceğiz. Evet, artık şöyle bakıyoruz. Reçelimiz kaynamaya başladı. Birazcık kaynayana kadar farlı ateşte yaptık. Şimdi artık az kısıyorum altını. Yan tarafta da biber kavuruyorum. Onun sesi geliyor.
Şöyle yavaş yavaş, fazla karıştırmamaya çalışıyorum. Bazen şöyle yapıyorum. Bu da bir teknik. Şöyle hafif hafif uğrattırarak böyle de yapabilirsiniz. Ara sıra böyle reçelimi tahta kaşığı çok sürmemek adına şöyle bir yaptırıyorum. Alt üstte hepsi karışmış oluyor şöyle. Dikkat edin, üstünüze de döktürmeyin. Şöyle biraz daha böyle koyulaşsın. Ama kaşıkla şöyle bir kontrol edebiliriz tabii ki. Bakın renginin güzelliğine bakar mısınız? Erik çekirdeklerini de attık biliyorsunuz. Biraz daha kaynasın. Biraz koyulaştıktan sonra artık devam ediyoruz. Şimdi reçelimden az bir şey şöyle alacağım. Zaten gösteriyor kendini koyulaştı ama gene şöyle bir iki dakika kadar dolapta bekleteceğim. O sırada da şöyle limonlarını da atayım, limon tuzunu. Dediğim gibi seviyorsanız aromasını şöyle hafiften karıştıralım. Eriklerimiz dağılmasın ya da tencereyi sallattırarak az önceki gibi yapabilirsiniz. Karanfil atabilirsiniz. 3 tane falan yeterli buna. Küçücük bir tarçın çubuk atabilirsiniz. Seviyorsanız. Bazen onları atıyorum, bazen atmıyorum ama şu an içinde karanfiller var. 2 tane, 3 tane attım. Evet, artık dolaptan çıkarıp şöyle göstereyim size. Gayet güzel oldu. Şimdi şöyle bakın, koyuluğunu görün. Bakın. Gayet güzel. Artık bence yeterli çünkü o süre içinde limon tuzumuzu attık. Onlarla da kaynadılar. Yine şöyle bir yapayım. Alt üst hepsi karışmış olsun. Bazen kaşıkla da zedelemeden yapabiliriz tabii hafifçe. Ama böyle yaparsak da o içindeki malzememiz çok ezilmemiş, dağılmamış oluyor. Evet, şimdi hemen ne yapıyoruz? Reçelimizi soğutmadan, ben bunun içindeki çekirdekleri çıkardım. Gene varsa şöyle alacağım. Bakın var, o kadar renk versin diye birkaç tane atmıştım ama yine çıkanları alacağız hemen. Bakın şöyle süzdürerek içindeki çekirdekleri alıyoruz ve hemen eriklerimizi sıcak sıcak reçelimizi böyle kavanozlara dolduracağız. Ve hemen Kavanozlarımıza güzelce doldurduk. Bunların etraflarını şöyle sildik. Ve şimdi gene sıcak suda beklettiğim, şöyle göstereyim, kapaklarımdan alıyorum. Hemen şöyle bir tane alayım ve kapağımın içini dışını siliyorum ki ıslaklık kalmasın diye. Şöyle. Şimdi elimizi yakmayalım. Sıcak su çünkü mutfakta kullandığım, bu tür işlerde kullandığım kapaklarım, havlularımız var, bezlerimiz var. Bunları kullanıyorum. Şöyle 2 ve 3 dedim ve sıkıştırıyorum bunu. Artık bir beze ters çevireceğiz. Şimdi bunu buraya bir ters kapatıyorum. Hemen diğerine de aynı işlemi uyguluyorum. Ve gene onu da şöyle güzelce bir siliyoruz. Ona da yine aynı şekilde aynı işlemi uyguluyorum. Şöyle 1, 2, 3 yapıp ters çeviriyoruz. Bunu da iyice sıkıştırıyoruz. Kavanozlar biraz farklı oldu artık çünkü artık sos, melemen, reçel derken bayağı bir yetmiyor maşallah. Şöyle üzerlerini kapatıyorum. Bir gece bekleyecekler. Artık yarın sabah açacağız. Ve ertesi sabah açtığımızda bakacağız, akıntı takıntı yoksa güzelce silip kaldıracağız. Artık reçellerime bakacağım. Sabah oldu, bir gece beklettik. Bir tane böyle salça yapmıştım, biber salçası, onu da vakumladım. Onu da şöyle sıcaklığıyla tutsun diye. Artık Isparta'da çok güzel yapıyorduk ama burada zorlanıyorum İstanbul'da. Ama gene yapmak merak ediyorsanız, yapmak istiyorsanız salça tarifleri de kanalımda var, videoları. Ve şöyle reçellerimizi, mürdüm eriği reçellerimizi kaldırıyorum. Dediğim gibi şöyle bir bakıyoruz. Herhangi bir bombillik yok. Şöyle hafif de ıratalım. Artık gene tertemiz silip kaldıralım. Allah Teala hepimize yapmayı nasip etsin diyorum. Evet, şöyle artık hepimize Allah Teala yapmayı ve yemeyi nasip etsin. Bunları serin, güneş almayan güzel bir yere kaldıracağız. Kışın da açıp açıp yiyeceğiz. Çünkü her yaptığımızı dolaba sığdıramayız. O yüzden Isparta benim güzeldi. Kilerim vardı. Oraya koydum ama burada da artık böyle mutfağın gölge serin yerlerine koymaya çalışacağız. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.